Debriyaj TV kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yiğit Ağcabay. Bugün hurdalıktan Ford Transit Connect aldım. Ve bu Ford Transit Connect'i yaptıracağız arkadaşlar. Toplamda 50 lira bir maliyeti oldu sadece almam. Bu kadar. Harcayıcı da bu şekilde. Sadece bir eski bir navigasyon var, onunla yenileriz. Şöyle gideceğiz. Yalnız sesleri açmayı unutmuşum. Şöyle. Şöyle bir gidelim. Gideceğiz bakalım. Aracı atmışlar. Onlar da hırsızlar gelip almış zaten. Hurdalıktan aldım arabayı. Hurdalığa gelip atmışlar arabayı resmen. Sıfır öyle. Olduğu tarih vesaire, kağıtlar vesaire duruyordu. Bakalım, ticari değil de modifiyeli bir araç yapacağım bunu. Yani ticari kafasında olmayacak bu araba. Şöyle bir dursun. Enter'a tıklayalım. Evet. Artık hatta şimdi boyatalım. İlk önce <laughs> beygirinden başlayalım. 170 beygir olsun. Rengi ne olacak? Metalik olacak. Daha sonra bu böyle olacak. Şöyle olacak mıydı? Tam tersi olacak abi. Burayı yapıyoruz. Şöyle de kısıyoruz. Lasman rengi zaten bu arkadaşlar, yani Fiesta'nın lasman rengi. Tampondan başlayalım. Yerli plastik var. Yeni plastik. Yerli diyorum ben bu arada. Makyajlı var, bir de GLX var. Makyajlı değil de GLX daha çok bir hoşuma gitti kromlu. Yan setleri şu olay herhalde. Ondan sonra alt çok boş kaldı. Karlık takalım. Bu arada modun yapımcısı da Terzi Pro. Elinize emeği geçen arkadaşların ellerine, emeklerine, kollarına sağlık. Şimdi far kromlu var. Bir de far siyah var. Tabii ki de siyah. Maske takabilir miyim? Allah. Maske takayım mı takmayayım mı? Takarsam daha tatlı olur gibime geliyor da takmayayım ya.
Aynen takmayayım. Arka taraf modifiyeli büyük ihtimal, bakalım hatta. Modifiyeli. Diğer seçeneklere de bakalım. Plastik var. Plastik hiç güzel değil. Renkli de bu şekilde. Renklerinin de modifiyelisi altta difüzör geliyor bu şekilde. Odur yani. Üf, araç çok kaliteli olmaya başladı şimdi. Polis gerek yok. Stop. Stop'ta kalsın. Gördüğünüz tek kapı olsun. Bagajlı olsun. Merdiven diyoruz. Spoiler. Spoiler 1 ve spoiler 2 diyor abi. Piyano black olsun çünkü mavi yaparsam belli olmayacak. Kapı okey. Gelelim en önemli kısma. Jantlar. A4 var. Önceden bunu kullanıyorum. OPJ var. RS7 var. SP RS7. Bitti. Noktaya koydum abi. Bunun aynı şekilde RS7 yapalım. Araç daha bitmedi tabii ki. Aracı bastıktan sonra iç tasarımına geçeceğim. Özel UK Skoda'ya geçiyor direkt. Standart bir de özel var. Özelde de şu 5 detayları değil mi? Yok, standart kalsın. İç tasarımda ne yapabiliriz? Şöyle bir gözlüğümü, telefonumu falan koyayım. Şuraya telefonumu koyayım. Tabii gerçek hayatta bir telefonum yok. Merve yazmışım en son buraya da. Soyadımı yazsam yeridir ya. Bundan sonra bu arabayla pikniğe gidilmez çünkü bu araba modifiyeli bir araç. Modifiyeli bir araç. İnşallah sesim sizlere net geliyor. Laptop şarjı da olay bu şekilde. Aracımızda yapabileceğimiz pek bir şey kalmadı. Farlar okey. Ana aynalar boyanmıyormuş. Okey. O da okey. Şu anda aracımızın bitti hani araç okey bence. Arka taraflar, marka taraflar, spoiler alanı, spoilerlar. Okey. Şanzıman 6 vites. Sipariş onaylayan 199.000 euro girdi bana ya. Vallahi billahi böyle bir şey yok. Ama araç efsane oldu. Maşallah. Yani. Şimdi arkadaşlar biz nereye gideceğiz? Bir böyle bir gazlayalım. Nereye kadar gazlayalım? Şuralara zamanında gidip çok gidip geldim. O yüzden benzinliğe doğru gideceğim.
O şeyden dolayı. Nedir onun adı? Ben dikende 10 dakika olay vardı. <laughs> Onun için benzinliğe kadar gidip geliyorum. Videoyu çekebileyim diye. Ama şimdi sıkıntı yok. Aracın kromları vesaire çok detaylı olmuş. Ama gerçek hayatta o kromlar bence kullanılmaz, kullanılamaz, direksiyona ellenemez. Neden? Çünkü şöyle bir şey var. Eğer oraya dokunursan yandı. Ay, araç altını vurdu. Frene sert basınca oldu. Şu soldan ben akıp gideyim ya. Ay, yeşil de yanıyor var ya. Sarıda geçtik. Güzel. Şans. Oo, virajı dönerken çok kalabalık olacak. Aa, oradan bir makasa kalkışırdım biliyor musun ya? Oradan bir makasa kalkışırdım aslında. Bir dakika oğlum, yanlış yaptım. Oradan bir makasa kalkışırdım da alan şey çok fazla giremedim oraya. Neyse, aracımızla da ilk kazamızı yaptık. 71 bin lira bu arabanın ağır hasarlı olduğu için. Tam da kaldırımın oraya park etmişiz ha. Şöyle bir gidelim. Abi şu ayna problemini hala çözemediler. Çok parlak duruyor ya. Yani aynaya bakasım gelmiyor. Nereye vurduk? Altını vurduk tabii ki. Kelebek camlarımız da mevcut şu şekilde. Sonraki bölüm bunun gerçekçi hali, yani plastik, her yeri plastik hali gelecektir umarım. Bir iş vardı çünkü bana bir iş geldi. Batiste diye bir şirket var Paris'te. Dijon'dan çıkacağız Paris'e kadar o Batiste şirketine götüreceğiz. Yani arka koltuklar vesaire yatar büyük ihtimal ya da ben özel bir şey yaptırırım arkaya arabada. Çünkü bir tane daha Ford Transit Connect var. O tam gerçekçi araç yani. Plastik milastik var üstünde. Bir sonraki bölüm o da gelebilir ya. Bir sonraki videoda yani. Şöyle. Abi abi tamam. Döndük.
Hop. Buradan da sıyrılalım. Hadi oğlum gazlayacağız. 170 beygir araç var altımızda. Bari gazlayalım değil mi? Daha 77 kilometremiz varmış. Tamam, okey. Güzel. Bari oraya gidene kadar gazlayalım. Şöyle orada bir şey, yakınlarında bir şey varsa oraya da gidebiliriz aslında da. Gerek yok ya. Gerek yok. Benzinliğe gidelim. Şöyle. Hoppala. Şöyle bir. Sıfır geçtim ya, yalan söylemeyin. Sıfır geçti, yalan söyleme. Oyun. Söylemeyin dedim bir de ya. Kardeşim önüme ne kırıyorsun ya? Manyağa bak. Al lan, ben de senin önüne kırdım. Manyağa bak. Güzel güzel gidelim. Şöyle. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çok güzel girdim be. Makasa. Efsane. <clears throat> Şöyle gidelim. Diyeceğim de yol buraya kadarmış. Hiç gitmeye gerek yok oraya. Şurada bitirelim videomuzu ya. Allah, park yeri diye şeyin yanına giriyorduk ya. Yorulmadan. Marketin içine giriyoruz. Yanına giriyoruz. Basbayağı içeri giriyorduk. Şöyle bir dönelim. Şöyle. Dönelim şuradan. İyice bir. Şöyle kalalım mı acaba ya? Biraz daha gelelim. Biraz mesafemizi koruyalım araçla. Yanındaki araçla. Bu şekilde şuraya girsem yeridir diye düşünüyorum. Evet, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Modun linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.